Robot süpürgeniz sağa sola çarparak burada yan taraflarında bu şekilde hep böyle çizikler oluşuyor. Sonra da kararıyor bu çizikler. Robot süpürgemizi bir pamuğun üzerine biraz aseton böyle bu şekilde dökelim. Sonrasında robot etrafındaki çizikleri komple böyle siliyoruz. Hepsini yok ediyor gördüğünüz gibi, hem de lekeleri çıkarmış oluyor. Robotunuzun iç kısımlarını da bu pamuk yardımıyla silebilirsiniz asetonla. Bakın hemen başka bir tane daha alalım. Üzerine biraz daha aseton döktükten sonra bir tur daha siliyoruz. Evet, beyazladı gördüğünüz gibi. Bu üst kısmını görüyor musunuz? Bakın leke olmuş, çizilmiş dolapların altına girmekten. Onu da hemen gördüğünüz gibi yok oldu. Tertemiz oldu, ışıl ışıl oldu. Siz de böyle bir temizlik yapmak isterseniz diye sizinle de paylaşmak istedim. Evet, bu tarafı da hemen silelim. Bayağı çizilmiş çünkü sağ solu. Sizin de aklınızda bu yöntem bulunsun. Kaydedin, lazım olur.